Karapürçek'teki geldiğimiz dairede bizden önce bir su kaçak tespitçisi gelmiş buraya ustamızla beraber. Yerini işaretlemiş, işte kaçak buradan demiş. Ustam da burayı tabi adamın sözüne itimat ederek kırmış. Kaçağı bulamayınca adam da tabi çıkmış gitmiş artık nereye gittiyse. Buradan tekrar e, ustamız bulabilirim diye bir yol çizip boruları takip etmiş ama burada da bulamamışlar. Biz de kaçağımızı banyonun içinde tam şu bölgede tespit ettik ama çok fazla net değil. Burası düşük taban olduğu için kamerada da net görünmeyebilir. Birazdan buranın bir e, dinlemesini yapacağız. Daha sonrasında kırıp tamiratını yapacağız. Dinlemeyi alalım. Şöyle buranın bir dinlemesini yapacağız. Raşit abi su kapalı herhalde.
Kapalı.
Aç abi orayı.
Vanayı aç Ramazan Usta. O vanayı kapalı, vanayı aç.
Biraz önce ses vardı gitti. <laughs> Biraz önce ses vardı çünkü. Evet, şimdi geldi. Kaçağımızın noktasal yeri burası. Tam burası. Birazdan daha ustam kıracak. Biz de tamiratını gerçekleştireceğiz. Bırak bakalım. Evet sevgili dostlar, biraz önceki kaçağımızın tespitini yapmıştık. Ustam da kırdı burayı böyle güzelce.
Bana açık.
Tam şuradan şöyle göstereyim. Raşit abi şey tutsana abi.
Tabii işte orası düşük tavan olduğu için aşağı vurmuyor, tamam mı? Direkt oraya gidiyor.
Tam buradan kaçağımızın yerini noktasal olarak tespitini yaptık.
Burada da şaft yakın ya. Şafttan gidiyor.
Raşit ustam burayı da kırdı, yerini de gösterdi.
Yani.
Birazdan tamiratını yapacağız. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.